15 Eylül 2023 Trabzon Çetin Bey'e 2000 adet, Artvin Emirhan Bey'e 1000 adet, Samsun Bafra Erkan Bey'e 400 adet, Muğla Barış Ali Bey'e 600 adet, Adana İrem Hanım'a 500 adet, Antalya Atalay Bey'e 500 adet, Eskişehir Mehmet Bey'e 500 adet, Çorum Eyüp Bey'e 500 adet, Mersin Canberk Bey'e 500 adet, Mersin Ahmet Bey'e 300 adet tintet yarkalarımıza dörtlü karma ve çiçek aşısı yapılarak müşterilerimize sevkleri yapılacaktır. Karataş Tavukçuluk olarak müşterilerimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.